Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 16 Şubat 2022 Çarşamba gününün şans topu çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de her hafta çarşamba ve pazar günleri saat 20'den sonra anında şans topu çekiliş sonucunu öğrenmek için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Şanslı numaralarımızı sizlere aktaralım. 4, 17, 24, 31, 34 artı sayımız 13. Eğer bu çekilişte en az 0 artı 1 bile bilirseniz ikramiyeden pay almaya hak kazanabilirsiniz. Şans topu oyununun kolon bedeli 2 liradır. Milli Piyango bayilerinden oynayabilirsiniz. Kazanma ihtimaliniz de diğer şans oyunlarına nazaran özellikle çılgın sayısal loto ve süper lotoya nazaran oldukça yüksektir. Umarım istediğiniz numaralar bu çekilişte çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.